Ulan sizin bütün amellerinizi toplasam, bütün medreselerinizi 200 senedir bir Adnan Menderes'in mecliste Allah dediğine değmez be. Benim gibi binlerce Ali Haydar'ın dedi. Tekke köşelerinde sabaha kadar zikretmemizdense Adnan Menderes'in mecliste bir Allah demesi hepimizden eftaldir evladım. Adam Türk devleti Müslümandır, bu millet Müslüman kalacaktır. İsterse bu meclis hilafeti de getirebilir dediği için masonlar tarafından idam edildi. Niye Celal Bayar idam edilmedi de Adnan Menderes edildi? Mason olanlar idam edilmez. Yahudi kurtarır. Adnan Menderes mason olmadığı için idam edildi. Kabri nur olsun, ruhu şad olsun. Anamın orada ziyarette, annem de bugün ziyaret ettim işte buraya gelmeden. Annemden geçerken hemen okuyorum ona. Nasıl okunmaz ya? Bugün Allah diyor ezanların Arapçalı hepsi sevabı ona gidiyor. Ezan Türkçeydi be.